Kafayı Çalıştır'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Google'da dahil olmak üzere birçok şirketin mülakatlarında sorduğu ünlü bir soru ve cevabını inceleyeceğiz. Bu sorunun ismi 25 at bilmecesi. Hazırsanız soruya geçelim. 25 tane atın olduğu bir hipodromda en hızlı 3 at en az kaç yarış yaparak bulunur? Göz ardı etmememiz gereken birkaç nokta var. Atların yarışı ne kadar sürede tamamladığını bilmiyoruz. Ve bunu ölçmek için de kronometre veyahut da buna benzer bir süre ölçüm ekipmanımız da bulunmamakta. Yarış her tamamlandığında atların sıralamasını biliyor oluyoruz. Bunları göz önünde bulundurarak en az yarışı yaparak en hızlı 3 atı nasıl buluruz? Cevabı ve açıklamasını görmeden önce kendiniz denemek isterseniz videoyu burada durdurabilirsiniz. Sorunun çözümü 3 aşamada oluşuyor. Önce birinci adımı inceleyelim. Bu adımda 25 atı beşerli gruplar halinde yarıştırıyoruz. Ve bu gruplara A, B, C, D ve E grupları ismini veriyoruz. Bu 5 yarış sonrasında elimizde her gruptaki atların sıralaması oluyor. Bu sonuçların en önemli noktası hangi atların birinci geldiği. Daha sonraki aşamada ise birinci olan atları kendi aralarında yarıştırıyoruz. Açıklamak daha kolay olsun diye A grubundan birinci olan atı A1, B grubundakileri B1 ve ikinci, üçüncü olanları da B2, B3 olarak adlandırabiliriz. Yaptığımız yarış sonrasında her grubun birincisinin yarıştığını göz önünde bulundurursak bu yarışta birinci gelen at 25'i arasında en hızlısı olan at diyebiliriz. Bu yarışta sayarsak toplam 6 yarış yaparak en hızlı birinci atı bulmuş olduk. Geriye ikinci ve üçüncü en hızlı atı bulmak kaldı. Çözümün en kritik aşaması olan üçüncü adıma geçiyoruz. Amacımız en hızlı 3 atı bulmak olduğu için her grubun birincisinin yaptığı yarışta 4. ve 5. olan atların bu listeye girmeyeceğine eminiz. Aynı zamanda bu atlar grupların en hızlıları olduğu için sonuncu sıralardaki grupları tamamıyla eleyebiliriz. Bunun sonucunda 10 at elenmiş oldu. Şimdi bir de 3. sıradaki yani C1 atına bakalım. Bu at en iyi ihtimalle en hızlı 3. at olduğu için C grubunda kendisi haricinde kalan bütün atları eleyebiliriz. Çünkü C grubundaki atlar C1'den daha yavaş olduklarından dolayı B1'den daha hızlı olmaları mümkün değil. Sıra geldi ikinci olan grup yani B grubuna. Burada dikkat etmemiz gereken ve sonucu açıklamamıza yardımcı olacak bir unsur var. B grubu yarışında ikinci gelen B2 atı C grubunun birincisi olan C1 atından daha hızlı olabilir.
Bu yüzden bu iki atın da yarışa katılması gerekiyor. Eğer ki durum düşündüğümüz gibi ise en hızlı ikinci at B1 ve üçüncü at da B2 olabilir. Yalnızca en hızlı 3 atı aradığımız için B grubunun 3, 4 ve 5. gelen atlarını eleyebiliriz. Ancak aynı durum A ve B grupları arasında da yaşanabilir. Yani A2 ve hatta A3 atı bile B1'den daha hızlı olabilir. Bu yüzden onları da yarışa dahil etmeliyiz. Aynı şekilde A4 ve A5 atlarını da eliyoruz. Çünkü onların da ilk üçe girme ihtimali bulunmamakta. Sonuç olarak elimizde elenmeyip bu aşamaya kadar gelebilen 6 tane at bulunuyor. Bunlar A1, 2 ve 3, B1 ve B2, son olarak da C1 atları. Bunlar arasında eleyebileceğimiz bir at daha var. A1 atının en hızlısı olduğunu biliyoruz. Yani onu bu yarışa dahil etmek zorunda değiliz. Bu sayede elimizde kalan 5 atı bir kez daha yarıştırarak en hızlı ikinci ve üçüncü atı bulabiliriz. İlk adımda 5, ikinci ve üçüncü adımlarda birer tane yarış yaparak en hızlı 3 atı bulmayı başardık. Yani toplamda 7 yarış yapmış olduk. Eğer siz de bu tarz sorular üzerine düşünmeyi seviyor ve günlük hayatınızda kafanızı biraz daha çalıştırıp farklı bakış açılarını deneyimlemek istiyorsanız takipte kalın.